Abi yardım edin. Deathmatch başlıyor zaten. Bana ne, yaşayacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün Minecraft Hunger Games bölüm 12'yi çekiyorum ve yanımda Ege var. Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Ege sen niye
Fantezi. Ayrı bir fanteziyim ben.
Koş ortaya.
Aa.
Aa, demir kılıç iki tane.
Hiçbir kılıç alamadım. Hiçbir bok.
Gel gel yanıma gel.
Kaçtım.
Arkandayım, gel. Suya gir, suya gir.
Ne yapacağım suda?
Tamam. Sen okta daha iyisin al.
Evet.
Şimdi adamları okluyor. Kaçalım bence biz.
Aynen ya, çok güçleniyorlar. Biz de bir güçlenelim.
Aa, adam adam.
Dur, ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı bana işe yarayan. Sana dur bakayım. Hayır, sana da çıkmadı. Kafalık yok ki hiç. Dur, sandık arıyorum.
Şimdi ne yapalım? Nereye? Ortadakileri keselim.
Ben sandık arardım. Çünkü benim taktiğim bu. Kaç ve sandık ara.
Evet.
Kim mesaj atıyor? Ah, oha, ben <laughs> Doğukan her şeyi mahvediyor yazdım. Üzgün yüz koydum. O bana gözlüklü, pro gözlüklü fotoğraf attı. Lan oğlum, düşünüyorum hakikaten Azra mı oradaki? Yoksa babası bizle fantezi mi yapıyor? Babası. Aa, ben ortadayım lan, seni kaybettim.
Ben de geliyorum.
Aa dur, ortadan artıkları temizleyeyim. Fakirler gibi.
Geldim. Şu an aha.
Aha. Oha!
Bizi ikili teamiz. Biz teamiz. Bir adam kaldı.
Abi hiç sandıklar bomboş.
Oha, ben hiçbirinizi
Aa, ballıyım.
göremiyorum.
Ben vuruyorum. Lan vuruyorum vuruyorum, hiçbir bok olmuyor. Bu ne?
Oh!
Abi abi.
Ya Ege!
Lan ben yaşadım.
Ya hayır! Komünist hatası çıktı.
7'ye 7'ye 7'ye.
Ne? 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 Ne?